Herkese merhaba. Talha HIZAL YouTube kanalımda bugün yapacağım arşiv belgesi okuması bir telgraf metni olacak. Belgemizin konusu Çakırcalı Mehmet Efe'nin bin dokuz yüz on senesinde Muğla postasını soymasından sonra firarını ele alan bir önceki yapmış olduğumuz okumanın devamı niteliğinde olan Çakırcalı Mehmet Efe'nin e, Aydın, İzmir e, civarından biraz daha dış vilayetler diyebileceğimiz yerlere kaçmasıyla alakalı olacak. Burada yine dönemin Aydın valisi, bir önceki metinde de benzer durum söz konusuydu, Mahmud Muhtar Paşa'nın gönderdiği telgraf metnini okuyacağız. Okuyacağımız bu metnin bir diğer özelliği de daha çok teşkilat-ı mahsusayla bir olarak andığımız Kuşçubaşı Eşref'in bu metinde müfrezesiyle birlikte Çakırcalı'nın peşinde olduğunu, onu yakalamak için peşinde olduğunu bize göstermesi olacak arkadaşlar. Evet, en tepede şurada telgrafname tabirini görüyoruz. Son dönem Osmanlısı'nda e, Hilal'le birlikte yapılıyor. Fransızca kısımlar söz konusu. Devleti Aliye-i Osmaniye Telgraf İdaresi ve yine devlet telgraf muamelatından dolayı mesuliyet kabul etmez tabirlerini görüyoruz. Daha önceki yapmış olduğumuz okumalarda aynı durumlar söz konusuydu zaten. Ee, sıra numarası vasıta merkezi yazılmış. Ahs yani alınış, geliş e, olarak verilmiş muhtemelen. Fi yirmi üç Mayıs başta, bakın yirmi üç Mayıs sene üç yüz yirmi altı, bu da beş Haziran e, bin dokuz yüz on tarihi yapıyor. Dakika saat on bir otuz yazılmış büyük ihtimalle. Ferit muhtemelen alan kişinin e, ismi Ferit. Yine altta bir imza olduğunu görüyoruz. Bu kısımlarda memurun imzası zaten aynı şekilde memurun imzası, bunlar imzalar. Tekraren keşide veya sevk yine fi yirmi üç Mayıs sene üç yüz yirmi altı tarihleri yer almış. Şu kısımlarda keşide olunan merkez yani çekilen merkez ve sevk numarası yazılmış. Altta da Fransızcaları söz konusu. Mahreç merkezi Konak İzmir. Numero altı yüz on bir, kelimat yüz, yüz kelimeden ibaret olduğunu söylüyor bize. Saat dakika on bir yazıldığını görüyoruz. Saatin on bir. Ee, belki dakika olarak da yukarıda verdiği üzere buçuk otuz vermiş olabilir. Ancak düz bir yazı gibi de gözükebiliyor. Belki toplam rakamı da saymış olabilir. Çok mühim değil. Evet, işareti e, muhtemile tabiri var, var yer almış o kısımda. Mühür de buraya konmuş. yirmi üç Mayıs bin üç yüz yirmi altı tarihini burada da görüyoruz arkadaşlar. Dahiliye nezaretine Çakırcalı çetesinin on bir atlu olarak bu sabah saat bir buçukta Eşme'nin Kayapınar karyesi, şuradaki nokta yukarının karyesi yanında göründükleri ve Alaşehir'in Çavuşlar ve İnegöl karyeleri istikametinde ilerlediği, yani ilerlediği ve Eşme'den ve Alaşehir'den ve Salihlü'den, yani burada tabi gördüğümüz üzere Çakırcalı normal daimi bulunduğu İzmir, Aydın, Muğla civarından çıkarak biraz daha Manisa taraflarına doğru çekildiğini anlıyoruz. Salihlü'den müfrezeler çıkarıldığı, şimdi Manisa'dan, Manisa gayınla yazılır arkadaşlar. Manisa tabiri, Manisa'dan Ba telgraf yani telgraf ile bildirilmiştir. Civarda bulunması iktiza eden, civarda bulunması gereken Eşref Bey müfrezesinin, evet Kuşçubaşı Eşref, Eşref Bey müfrezesinin hemen İnegöl ile Kilas ve Balyan, bu iki yer Aydın'da, İzmir'de Balyan daha sonra Beydağ olarak isim değiştirilecek ve Balyan yolu beyninde, bu iki yol arasında geçitleri tutarak eşkıyanın önünü kestirecek surette hareket etmesi lüzumunun muma ileyhe yani Eşref Bey'e tebliği Buldan Kaymakamlığına, Buldan Kaymakamlığına yazıldığı gibi Ali Paşa, İzmir'deki takip kumandanı Ali Paşa ile bulunan müfrezelerin hemen şimendüfere irkapla, bunların hemen şimendüfere bindirilerek Ödemiş havalisine seri an nakilleri, hızlıca nakilleri ve havali-i mezkureye, adı geçen bu bölgeye avdet etmek istediği anlaşılan Şaki'nin, evet burada tabi kastettiği bu Şaki'nin, eşkıyanın tekrar bölgeye gelmek istemesi, takibine koyulmaları lüzumunun tebliği de Denizli ve Denizli nazanlıyla yazılır ve Burdur mutasarrıflıklarına, tabi bunlar daha küçük vilayetler, Aydın'a bağlılar, İşar kılındığı maruzdur.
Aynı zamanda işte Denizli, Burdur, Manisa civarına da firar edebilme ihtimali olduğu için bu, bunlara, bu bölgelere de emirler verilmiş. Aynı zamanda bakın Eşkıya'nın yani Çakırcalı'nın tekrar Aydın, İzmir civarına dönme niyeti olduğunu söylüyor. Çünkü bu civarda barınması biraz zor. Zaten kısa bir süre sonra geri gelecek. Maruzdur dedik. Fi yirmi üç Mayıs bin üç yüz yirmi altı başta söylemiş olduğumuz gibi beş Haziran bin dokuz yüz on Aydın Valisi Mahmut Muhtar. Evet, bu telgraf metni oldukça güzel bir telgraf metni. Çakırcalı'nın İzmir civarından, Aydın civarından kaçtığı, yakalanmasına dair dönemin birinci el kaynaklarından bir okuma yapmış oluyoruz. Yine ilerleyen zamanlarda Çakırcalı ile alakalı ve diğer eşkıyalarla alakalı daha e, bunların oluşturduğu izlenimleri bize gösterebilecek yeni okumalar da söz konusu olacak arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayalım. Yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.